Uluslararası otelcilik sektöründe işler yapmış, projeler yönetmiş. Hem IT taraflı hem IT yönlü, finans yönlü, insan kaynakları yönlü, çok yönlü multidisipliner bir yöneticimiz. Güzel tecrübeleri var. Çok teşekkür ederim tekrar.
Herkese merhaba. Aramızda kaç kişi öğrenci? Tebrikler. Var. Güzel. Grubun adı Bilişim Profesyonelleri. Diğerleri de Bilişim Profesyonelleri. Onları da bir göreyim. Harika. Evet, ben de bir bilişim profesyoneliyim. Muhtemelen içinizdeki en yaşlılardan birisi. 33 yıldır bu işi yapıyorum. Turizm otelcilik sektöründe bilişim üzerinde çalışıyorum. 1992'den beri sektördeyim. Bugün sizinle paylaşacağım bilgileri anlatabilmek için bir miktar ayak izlerimden bahsetmem lazım. Zaten aslında sizi çıkartmak istediğim yolculuk da benim kariyer yolculuğumda yıllar içerisindeki bu dönüşümü ve gelişimi size aktarmak. Yani dün neydi, bugün neredeyiz ve gelecekte hangi istikamete gidiyoruz anlatabilmek için biraz geçmişten de bahsetmek durumundayım. Şimdi ana hatlarıyla arkadaşlar sizinle paylaşmak istediğim kısmı Hospitality Technology Next Generation. Gerçi aramızda Next Generation burada zaten, öğrencilerimiz burada. Hem teknolojinin kendisinden bahsedeceğiz hem de gelecekteki teknolojiye yönelecek olan bugünkü insan kaynağından nasıl dönüşmesi gerektiğinden biraz bahsetmeye çalışacağım. Evet, 1990'larda. Ben 1992 yılında Swissotel İstanbul'da, The Bosphorus'ta işe başladım. O yıllarda bizim departmanımızın kapısında EDP yazıyordu. E.D.P. Electronic Data Processing. Electronic Data Processing'den IT'ye, IT'den IS'e, IS'den Management Information Systems'a, hatta şimdi Information Resource'a doğru bu meslek bir dönüşüm yaşıyor. O tarihlerde ne oldu da bu değişti? Biraz ondan bahsetmek lazım. Bu 1990 ve 95 arasında EDP dönemlerinde biz daha çok Electronic Data Processing demek zaten donanım üzerinde, daha çok donanım tabanlı çalışıyorduk. DOS işletim sistemi vardı. Windows daha henüz çıkmamıştı ya da bizim otelimizde henüz kullanılmıyordu. Benim çekmecemde tornavida takımım vardı.
O zamanlar masaüstü bilgisayarı aldığınız zaman içindeki bütün bileşenleri kendiniz takmanız gerekiyordu. Ses kartı takardık, ikinci disk takardık, network kartını biz takardık. Sonra o DOS'un içindeki belleği optimize etmek için uğraşırdık. Jumper'ları vardır onların, böyle interrupt, IRQ sharing settings'leri falan o donanımın üzerinde, o donanımın kitapçığına bakarak yapmak durumunda olurduk. Dışarıdan bakanlar da otelciler elektronikle uğraşıyor bu adamlar deyip bizim kapıya öyle bir şey tabela yazmışlar. Electronic Data Processing diye. Uluslararası otellerde çok uzun yıllar o departman EDP diye anıldı. Sebebi de o donanım ağırlıklı switchlerle, yani bir bilgisayara disk takmak, onun master, slave, jumper settingleri falan yapmak, onları bilmek zorundaydık. O yıllar öyle yıllar. Örneğin bu interrupt başlatma sırası, configsiz memory optimizer'ları hatırlayanlarınız var mı içinizde? Çaktırmıyorum. <laughs> Evet, 1995-2000'li yıllar. Plug and Play devrimi. Buna birçok insan plug and pray diyor. Hani tak ve dua et, çalışsın diye. Çünkü Microsoft Windows 95 ile birlikte güya o zaman o tarihte birçok sorunu çözdüğünü söyledi. Bilgisayara diski takıyorsunuz, o kendisi plug and play, yani kendi kendine bütün ayarları kendisi yapıyor demişti. Gerçi çok da öyle olmadı ama Windows 95'ten sonraki sürümlerde bu sorunlar çözüldü. O tarihlerde artık yavaş yavaş o tornavida masadan kalktı. Bir daha o tornavidayı açmak, yani kasayı açmak, içine bir şey takmakla falan uğraşmadık. Bizim mesleğimizin dönüşümünde o donanım tabanlı, elektronik tabanlı dünyadan 95 ve 2000'li yıllara geçtiğimiz zaman plug and play devrimiyle işletim sistemleri getirdiği konforla biraz daha görev tanımımız değişti. O güne kadar ne iş yapıyordun sen? Ben çalışanlara kullanıcı desteği veriyordum ve DOS işletim sistemiyle veriyordum. Windows sonradan hayatımıza girdi. Sonra Windows'lu yıllarda görev tanımımız da değişti. Domain diye bir şey icat oldu. Tabii o zamanlarda Novell vardı daha çok da. Bu Microsoft Windows ortamından önce Novell vardı. O network'ü bir sistemin parçası olarak çalıştırmak için işimiz gücümüz artık işletim sisteminin hukuk düzenlemesi, yetkiler, user right, authorization, bunlarla uğraşmak zorunda kaldık. Ağ kurulumları. Ben TCP/IP öncesini de hatırlarım. O yıllarda network başka bir kavramdı. Yani Ethernet teknolojisinden öncesinden bahsediyorum. Artık yeni odağımız donanım vidasından çıktık. Servis çalışıyor mu noktasına geldik.
Sonraki yıllar 2000-2005 arası bir entegrasyon çağı. Information Systems denmeye başlandı. Çünkü daha çok sistem katmanıyla uğraşmaya başlayınca burada yeni kavramlarla tanıştık. Düne kadar network makineyi bilgisayara, ana makineye bağlamak yeterliyken artık virtual LAN'lerden bahsedilir oldu. Network'leri sanal olarak ayrıştırmaktan bahsediyor olduk. İş gittikçe sofistike hale geldi. Yani tek başına network uzmanı olsanız ancak bu kadar başa çıkabilirsiniz. Ben kariyerimin başladığında çok temel seviyede bilgilerle işimi götürebiliyordum. Ama yıllar içerisinde görev tanımımız değişirken sistem mühendisliği, network mühendisliği diye kavramlarla iş böyle sarpa sarmaya başladı. Çapraz şeyler çoğaldı, konular çoğaldı. Evet, SQL'den önce biz DBF, Clipper'ın DBF ile uğraşıyorduk. Database file demek. Daha sonradan SQL veri tabanları karşımıza çıkmaya başladı. Daha sofistike bir iş oldu. Ve 2000'lerin başında ilk Wi-Fi çalışmalarıyla artık kablolu network, kablosuz network de ayrı bir yapı kazandı. 2005-2015 artık iş değeri odağı. Benden önceki sunumlarda Emrah Bey'in <clears throat> bahsettiği çok önemli bir konu vardı, insan odağı diye. Aslında birazdan onu paylaşacağım. IT dünyasının çok iyi bildiği bir model var. OSI referans modeli. Physical layer'dan başlıyor, değil mi? 7. katman, application layer'a kadar çıkıyor. Application layer dediğimiz en üstteki uygulama katmanı yani. Bu yolculuğa dikkat ederseniz 1990'lardan 2015'e kadar biz katman katman yukarıya çıktık. Physical layer, donanımdan başladık, değil mi? Sonra işletim sistemi ve network katmanı derken aslında yolculuk yukarıya doğru gidiyor. En üstte kim var? İş yazılımları var. Business application var. Bizim IT profesyonellerinin, bilişim profesyonellerinin görev tanımı da gün geçtikçe elektronik bilgisayar mühendisliğinden endüstri mühendisliğine doğru gidiyor. Böyle yöneylemimiz Management Information System. Demin arkadaşlarımızla bir hanım kızımız vardı, Management Information Systems okuyan, bir de genç bir arkadaşımız daha vardı. Yönetim bilişim sistemleri IT dünyasında uygulama katmanına en yüksek empatisi olan yer. Yani elektronikten başladık, bilgisayar mühendisliği gibi işletim sistemleri ve network konularından konuşuyorduk ama gelecek yönetim bilişim sistemlerini konuşuyor olacak. Yani sizin kişisel kariyer yolculuğunuzda, özellikle genç arkadaşlarım için söylüyorum, 2015 ve 20'sinden sonra da artık neyi konuşmaya başlayacağız? Veriyi konuşuyoruz, business intelligence'ı konuşuyoruz, misafir deneyimini konuşuyoruz. Eğer siz otelinizde, ben kendim otel IT'cisi olduğum için, diğerleri alınmasın üstüne, otel IT'cileri ellerini kaldırabilir mi? Evet.
Bizim en büyük konumuz artık misafir memnuniyeti olacak. Evet, wireless fidelity, Wi-Fi sinyal kapsama, MRTG, band genişliği, hızlı bağlantı, bunların hepsi çok önemli konular ama misafir memnuniyetinde, skorlarında teknolojiyle ilgili konuları, şikayetleri takip etmiyorsanız bir anlamı yok. Yani oraya empati göstermiyorsanız ve bunu almıyorsanız bir anlamı kalmıyor. Yani aslında zihnimizdeki vitesimizi takacağımız yer uygulama katmanı ve doğrudan insan odaklı olan müşteri duyguları üzerinden gideceğiz. Görev tanımımız böyle değişiyor. Yıllar içerisinde bu yönde şekillendi. Benim gençlik çağımdayken oteldeki en önemli sistem Property Management System. Yani o zamanlar biz Fidelio kullanıyorduk. Şimdi Opera ya da Türk, burada Antalya'da Sedna'sı, Elektra'sı, başka diğer yazılımlar da var böyle. PMS odaklı bir dünyada artık CRM odaklı bir dünyaya geçiliyor. O CRM'i anlama konusu ITC için olmazsa olmaz. Yani onu çok iyi anlamanız lazım. Muhasebe yazılımını tabii bir muhasebeci kadar değilse bile muhasebenin içeriğini anlamanız lazım. Yani yönetim bilişim sistemlerine vitesi geçirmek zorundasınız. Şu ana kadar dikkatle izledim. Bazı konuşmacılar arada bir konuya değinir gibi oldular ama geri çekildiler. Benim 33 yıllık deneyimim içerisinde gözlemlediğim en çok canımı acıtan konulardan bir tanesi nedir biliyor musunuz? Otellerde kullanılan yazılımlar, ister PMS olsun, ister insan kaynakları yazılımı olsun, ister muhasebe yazılımı olsun, veri kalitesi %40'ı geçmiyor. Benim diyen otele yarın bedavadan assessment yapmaya hazırım. Geleyim sizin otelinize assessment'ı beraber yapalım. 100 üzerinden 40 puanı geçemeyeceğinizi görürsünüz. Veri kalitesi çöplük. Ama işte dijital network kablosu, gigabyte, kilobyte, piksel falan çok fazla IT'ce şeyler konuşuyoruz ama hiç kimse farkında değil. İnsan kaynaklarında çalışanların profilleri sadece işe girmeye gerektirecek SGK'ya bildirecek kadar tanımlı. Nerede bu genç arkadaşımızın eğitim kayıtları diyorum, İK'cı yüzüme bakıyor. Muhasebe kayıtlarındaki mahsup fişindeki verinin kalitesine bakıyorum. Hiç orada değiller. Herkesin gücü ön büroya yetiyor. Niye misafirlerimizin e-mail adresleri yok diyor da sen çalışanın eğitim kaydına girdin mi ki de <laughs> ön büroya saldırıyorsun? Daha ondan önce senin muhasebe kayıtlarındaki veri kaliten çok kötü ki. Maalesef böyle. Ve bence bilişim profesyoneli demek birinci işiniz bu olmalı. En öncelikli işiniz bu olmalı. Veri çok önemli diyoruz. Business intelligence yapacağız diyoruz. Veri kalitesine bakıyoruz. 100 üzerinden 40.
Neyi ıskalıyoruz? Evet, Management Information Systems. Akdeniz Üniversitesi'nin MIS eğitim yönetim bilişim sistemlerinin şeyine bakmıştım, müfredatına. Hayran kaldım. İnanılmaz güzel. Hatta dünyanın diğer coğrafyalarında, başka ülkelerdeki benzer eğitim veren fakültelerin eğitim içerikleriyle Akdeniz'inki aynı neredeyse. Hatta genç olsam gitsem ben de mi okusam diye öyle bir yeniden özenmişliği de var. Gerçekten yönetim bilişim sistemlerinin en önemli katmanı işin uygulama katmanı. Evet, KPI'ler. Key Performance Indicator, Türkçe'ye çevirelim. Anahtar başarı göstergeleri. Yani IT ile ilgili anahtar başarı göstergeleri hedefleriniz varsa, bunu yılın başında tanımladıysanız ve yıl boyunca bu hedefleri yakalamak için koşturuyorsanız ve koşturtuyorsanız, o zaman iyi bir yönetici olduğunuzu söyleyebiliriz. Ama sizi işe alacak olan kişiler ya da siz gelecekte birileri bünyenize katarken birlikte çalışacağınız iş arkadaşlarınızın düşünce setinin, düşünce düzleminin ve yön eyleminin iş uygulamalarında anahtar kriterlere göre veri kalitesini %40'tan 50'ye çıkartmak gibi ya da misafir memnuniyetini 90'dan 92'ye taşımak gibi, çalışan memnuniyetiyle ilgili, yani çalışan memnuniyetinden kastettiğim IT'nin çalışan memnuniyetinde ne işi var? Çok önemli bir işi var. İş hayatı, özel hayat dengesinde mesai saati bittiğinde onları evlerine gönderebilecek bir baba yiğit varsa o da IT'dir. Eğer IT bunu yapmamışsa, iyi eğitim vermemişse, demin Sayın Çakıcı güzel bir sunum yaptı. O sunum esnasında dedi ki bütün siber güvenlik teknolojilerini kursanız da eğer çalışan bilincini geliştiremezseniz bunlar hepsi çöp demişti ya. Evet, çalışan bilinci o. Kaç tane IT profesyoneli çalışanlarına eğitim veriyor, elini kaldırabilir mi? Harika. Onların memnuniyetini akşam mesai bitince evine huzurla gitmelerini sağlayacak baba yiğit sizsiniz. Siz yapamıyorsanız kimse yapamayacaktır. Nasıl başaracaksınız? Tabii ki teknolojiyle başaracaksınız. Emrah Kozan'ın sunumuna geri dönelim. İnsan odaklılık tam da böyle bir şey. Empati böyle bir şey. Gerçekten IT'nin görev tanımının değiştiği günler. Evet, IT çalışanların IQ'su yüksek. Eminim şu anda Antalya'nın en yüksek IQ ortalaması bu sınıfın içindedir, bu odanın içindedir. Ama çok önemli bir konu var. Evet, emotional qualifier, yani duygusal zeka. Bu empatiye dönüşmeden, insan hayatı kalitesini arttırmadan da bir yere gitmiyor. Ve emin olun şu anda uluslararası otel zincirleri de bunları yerine getirebilmek adına yapısal değişikliklere gidiyorlar.
Yapısal değişikliklere nasıl gidiyor biliyor musunuz? IT'yi outsource ediyorlar. Gümbür gümbür de geliyor. Korkuttum. Aslında doğru kelime outsource da değildi. Managed service. Bana bunun ikisi arasındaki farkı sordular. Uluslararası IT şirketleri, otel şirketleri IT'yi fasikül fasikül, parça parça, uzmanlık alanlarına göre o uzman firmaya veriyorlar. Bugün birçok değerli firma çok güzel alanlarda sunumlar yaptı. Açıkçası keyifle izledim. Hepsi kendi alanında uzmanlaşmış firmalar. Şimdi Antalya'daki meslektaşlarıma bakıyorum. Sohbet arasında soruyorum. Siber güvenlik sistemi kurduk diyor. Nasıl kurdun diyorum. Şeyde konuştum diyor. Distribütörle aldık diyor. Sonra kurduk. Nasıl kurdun sen diyorum. Bu ayrı bir uzmanlık değil mi? Canım ne var ki? Next, next, finish. Evet, o next, next, finish sonra gelir tırmalar. Mutlaka o konfigürasyonu o konuda deneyimli bir firmayla yapın. O firmadan hizmet alın. O konunun uzmanıyla çalışın. Eğer böyle çok özgüven arıyorsanız onun bende olması gerekirdi. İçinizde en çok deneyimli belki ben varım. Benden daha yaşlınız var mı bilmiyorum. 58 yaşındayım, 30 senedir bu işi yapıyorum. Ben o cesareti gösteremiyorum. Gidiyorum uzmandan yardım alıyorum. Uzmandan hizmet alıyorum, destek alıyorum. Benim de uzman olduğum alanlar var. Onlar da benden yardım alıyorlar ama ben her şeyi bilemem. OSI referans modelinde physical layer'ı, systems layer'ı, transport layer'ı, yani bütün bu katmanların hepsini bilme şansımız yok. Öyle bir kahramanlık yok. IT'nin gidişatı, uluslararası otel zincirlerinde bunu böyle fasikül fasikül her bir katmandaki işi outsource ediyorlar diyecektim, etmiyorlar. Managed service'le veriyorlar. Yönetilen hizmetler kavramıyla tanıştırayım sizi. Şimdi İngilizce iki kelime bu. İkisini de Türkçe'ye çevirirken taşeron çıkıyor da aslında çok öyle değil. Ben size anlatayım başınıza ne geleceğini. Şimdi bir otelin güvenlik departmanındaki güvenlikçileri dışarıdan personel olarak kiralanmasına outsource diyoruz. Genellikle güvenlik müdürü de otelin kendi kadrosunda olur, değil mi? Güvenlikçiler de dışarıdan bir firmada hizmet alımı yapar. Böyle bir durumda buna outsource diyebilirsiniz. Managed service tam tersi. Üst akıllı dışarıdan alıyorsunuz, task force'u siz kullanıyorsunuz. Dolayısıyla managed service dünyası IT dünyasında gümbür gümbür geliyor ve sizin görev tanımınızı değiştirecek. Ya siz buna ayak uyduracaksınız, yönetilen hizmetler satın almalarıyla departmanınızı yönetmeye devam edeceksiniz ya da bir ransomware'ın altında kalacaksınız.
<laughs> Yeterince korkutucu oldu mu bilmiyorum. Evet, ortak stratejiler bunlar. Bu sunumu daha sonra, bilmiyorum sürem kalmadı, değil mi? Çok konuştum. Sunumu Osman Bey paylaşır. Bir de bunun açıklaması olan bir Word dosyası vardı. Yayınlarız, evet. OSI referans modelini biliyorsanız en üst katmana doğru giden bir yolculuk olduğunu ve en üst katmanın en önemli katman olduğunu unutmayalım. Veri kalitesini unutmayalım. Burada iki tane slaytım var. Son iki slide. OSI'nin gelecek odaklı yaklaşımında nasıl bir yere gittiğine baktığınız zaman hizmet alımına, Managed Service Automation'a gittiğini göreceksiniz. Gidip siber güvenlik firmasından kendi ürünüyle beraber, danışmanlığıyla beraber sorumluluğu da ona vererek hizmet almak zorunda kalacaksınız. Ben yaparım, kelebek gibi uçarım, arı gibi sokarım ama dünya yok artık. Yapmanız mümkün değil. Genç meslektaşlarımın da gelecekteki meslek kariyerlerinde bir kaleyi çok iyi korumasını, onu iyi biliyor olmasını bekleriz. Her şeyi biraz bilecek, öyle bir dünya yok. Ya networkçi olacaksınız, ya sistemci olacaksınız, ya da iş yazılımlarında uzmanlaşacaksınız ama bir tarafta iyi uzmanlaşacaksınız. Aramızda bir arkadaşım var, Tuncer Bey. Marriott'ların ülke IT müdürü. Bir gün sohbet ederken, emekli oldu şimdi, Antalya'ya yerleşti o da. Sohbet ederken dedi ki 85 milyonluk ülkeyiz. Ama ben dedi istediğim insan kaynağını bulamıyorum. Ne arıyorsun sen? Dedi ki bilgisayar konusuyla ilgili olsun, evet. Bilişimci olsun, tamam. Sonra network'ü bilsin, tamam. Ama dedi Cisco'yu da bilsin. Peki bir de Marriott'ın standartlarını bilse ne güzel olur. Bütün bu 4 filtreyi çalıştırdığınız zaman 85 milyonluk ülkeden filtrenin altına 2 kişi, 3 kişi düşmüyor. Ne demek bu? Kariyer yolculuğunuzda bilişim yapacaksanız bir şeyde uzmanlaşacaksınız. Bir sektörde uzmanlaşacaksınız. Hospitality, network, o da yetmiyor. İşte Cisco ya da Aruba ya da firewall konusuysa eğer bir markada da iyice uzmanlaşacaksınız ki aranılan ve bulunmayan kişi olasınız. Bütün bunları yapmaya kalktığınız zaman da geri kalan resimle ilgilenemeyeceksiniz. Orada da başka insanlar uzmanlaşacak. Antalya'nın maalesef hastalığı IT yönetici ben hepsini bilirim ve zaten yapıyorum diyor. O next next finishlerle kurduğunuz siber güvenlik altında kalırsınız. Çok kötü olur. Ağır bir bedel ödersiniz ve her hafta bir yer patlıyor ve ben bunları duyuyorum ve üzülüyorum. Yani bu mesleğin geleceği orada değil. Evet. Bu yol haritasında Osman Bey paylaştığı zaman oradan okuyabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Sürem doldu.
Çok teşekkür ederim abi. Gerçekten seni her defasında dinlemek çok keyif veriyor. O röportajımızın bir tekrarını bir yapsak iyi olacak. Yine çok harika şeyler <laughs> biriktirmişsin, sağ olasın. Özel bir talep var. Şöyle ortaya doğru geçelim. Meslektaşlarımız bizi hayran kitlen çok. Sana özel bir şekilde plaket vermek isteyen bir arkadaşımız oldu. Ben de kabul ettim. Orada hazırda bekliyor. Biraz bekletelim. <laughs> Anlatacağım başka şeyler varsa deyip şey yapıyormuşum Koray'ı. Evet, takdimlerini yapmak üzere Koray'ı sahneye davet ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Harikaydınız yine.
Şöyle ortaya doğru alalım sizi. Fotoğraf için. Tabii.